Nerede göster.
Armor'ı kırık lan onun.
Dal.
Dal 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 dal. Burada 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 burada. Öldürün da.
Mermim mürmüm hiçbir şeyim kalmadı.
Ben down oldum ben.
Sıfırım ben. Adam var lan burada.
I see movement. I see movement. Moving here.
Tamam bitti.
Yavrum benim be, adam oynuyor abi ya. Adam oynuyor ya.
Okay, we're inside. Cancel movement.
Ama dikkat et, adam var.
İki olduk.
Adam geliyor. Şurada.
Abi çatıya falan çıkalım.
Armoru yok onun. Armoru yok.
Down o. Down o. Bitti o.
Neresi? 2 olduk.
3 olduk 3.
3 olduk. Abi şuraya çıkalım mı?
We need eyes. Send that recon.
Ha?
Arkamız.
Aa benim burada, benim burada, benim burada.
Şurada, şuraya çıktı.
Heading this flash out.
7 flash'ı.
Yukarı çıkıyorum.
Bir daha yedi flash. Bir daha yedi flash.
O öldü.
Lan ne flash attık be.
3 çizgisi hala.
Adam mala bağlı ha. O da burada.
Oradalar, şuradalar.
Şunun içinde.
Bak bunun içinde bak, bunun içinde bak.
Beraber.
Aç kapıyı.
Önce dedeyle biz girelim.
Çatıda olmasın bunlar.
Bastım bir evi. Shop shop
Aha UAV.
Sepette.
shop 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 shop.
AR var mı hiç?
Abi çok kalabalık yere geldik ya. Bu ne ya?
Size geliyor adam.
Abi benim mermim yok. Hiç mermim yok.
Yarram ben çıkar mıyım oraya?
Benim de yok.
Hiç AR mermim yok. Hiç sıfır. Hiç kurşunum yok şu anda. Yumrukla savaşacağım adamla.
Ersin'de bir sürü mermi var ama saldırmıyor hiç.
Bir sürü var, 50 tane mermi var ha, görüyor musun?
Kaçtı kaçtı kaçtı, hemen alın gidin hadi hemen.
Ersin sakin.
Ananı sikeyim, yanıma bak.
Arkamda da var ha.
Ananı sikeyim.
Seni görmediler Ersin, sakin ol. Ersin sakin ol.
Sağ tarafımıza bak Ersin, karşımıza bak.
8 tane. 8 tane mermi var bende.
Ersin!
Gel gel buraya gel dede.
On your side!
Nasıl atacağız amına koyayım ya?
Ari. Çabuk çabuk çabuk.
Ananı sikeyim, gördün mü?
Daha geldiler, geldiler, geldiler.
Çabuk geliyorlar.
Kanka gör. Kanka gördün mü kanka, gördün mü
Abi hepsini verdi.
<laughs> Gördüm gördüm.
abi kanka, gördün mü? Allah'ını seversen.
Ve hepsine birden sıksaydın daha çok avantajın olurdu.
Abi AR değil. SMG bu. SMG vereceksin
Kanka
Kanka yok başka
sen bana.
mermi yoktu ki.
yok. SMG var elimde.
SMG vermen lazım zaten bana.
Kanka mermi yoktu ki. Adam üstüne pişirir bombayı.
Abi 8 tane mermi var ya. Ne yarak yiyeceğim ben amına koyayım ya.
Ya bende vardı SMG mermisi, niye almadın?
Abi siz arabaya kaçın abi oradan.
Ben sana şurada
Arabaya kaçın abi oradan.
Ananı soyunu sikeyim ya. Amını me.
Siktir amına koyayım ya.
Abi araba.
O evi yakın, o evi yakın.
Abi ben hemen silahımı alayım bari ya.
drop adam indi, drop adam indi.
Üyevi bastım. Drop'ta.
Ağzına sıçayım ya.
Yasin ne oldu?
Aldım onu. Aldım onu.
Paraşüt mü açılmadı Yasin?
Yok yok, adama vurayım dedim de silahını aldı, beni vurdu.
Sana nasıl geleceğiz şimdi? Bekle. Ya buranın.
Aldım ben.
Beni tutun ya.
Atlayabilir misin?
Aha, beni tutun abi.
Bekle,
Atlıyorum.
Tamam.
bekle.
Atla da atla.
Atla.
Atladım.
Çok iyi be.
Adam be adam adam.
Ben seni bırakır mıyım kardeşim?
Adamsın.
Armorun var mı? Ha. Amına koyayım, aldı beni. Aşağı atlasam tutabilir misin beni Ersin?
Bekle.
Yasin.
Bekle.
Here, found an aid station.
O merdivenlerin başında tutabilir misin beni?
Atla.
Aferin sana.
<laughs> Çok iyi oldu ya. <laughs> Aferin diyor bir de. Yasin biz de bok yiyeceğiz şimdi.
Amına koyayım ya, şöyle yoktu ya. Amına koyayım ya.
Al şunu.
Yasin gidelim gel. Biri geldi lan.
Get to the safe zone, pick it up.
Nereden vurdun beni ya? Nereden vurdun beni? Ya amına koyayım, camı pışılmış ya abi ya. Be amına koduklarım ya. Sizin ben ananı sikeyim ya. Of.
Üstümden sıkıyor değil mi o ya? Ama gaz geldi.
Altında ya. Yukarıdan
Atla sen
Gaz geldi.
atla.
atla orada atla.
Bak yanında.
Öleceksin şimdi, öleceksin. Heh.
Al işte.
Ulan 5 kişi kaldı lan.
Tropi Yasin'i alsak ya.
Does anyone need this?
Aynen, tropiyi Yasin'e alın.
Aldım ben. Eve girelim tekrardan. Yasin geliyor.
Evet.
Tropi at abi Yasin'e.
Gel Yasin şuraya tropi atayım ben sana bir. Bekle.
Trophy system deployed.
Al işte. Amına koyayım senin gibi tropi.
Ha üstüne öte çıkma yapman lazım. Beni kim sniper ya?
Halil abi ineceksin, dikkat et.
Yok Yasin'i keseyim.
Bana bir araba getirebilecek misin bana?
Bakalım deneyelim.
Sen var.
Aynen.
Şuradan.
I got movement.
Ulan indiğim yer adam dolu amına koyayım ya.
Ha siktir ya.
Ya arabanı da sikeyim, Juggernaut'ını da sikeyim. Vallahi var ya.